İkinci yarı başladı. Bugün Kuzey Spor ve Kaan Spor. Evet, iki kaptan. Kuzey Spor ve Kaan Spor diyelim bu, ma- bu bugünkü maça, takımlara. İkinci yarı. Kuzey pas vermeyecek bence. Kaleye çekti. Gol oldu.
Haydi geri geliyoruz.
Evet. yedi dört mü kaç?
Babam için.
Evet. Kuzey'den güzel gol.
Yine gel, yine gel.
Çok iyi. Arda'ya güzel pas. Evet. Güzel paslar. Ve güzel goller. Evet. Arda ve Kaan ikilisi efsane oynuyorlar. Esip geçiyorlar. Evet, top ayağına takıldı. Evet, Ceyhun folluk yemişti az önce. Bakayım şimdi yiyecek mi? Evet, Kuzey ve az bekleyin.
Mustafa abi topa.
Ayağı acıdı mı? Bizim buradaki kural ne? Şey, Kuzey. Topu Kaan'a verin. Ayağı acıdığı için, faul olduğu için değil.
Faul dediyse faul.
Kendin mi çarptın? Tamam, o zaman devam edin hadi. Tamam, devam edin. Tamam. Arda iyi misin?
Hadi sert yaptım da.
Evet, çok iyi.
Evet, aferin kaleci. doksana gönder. Çok güzel paslaşmalar. Evet, paslaşmalar güzel. Kuzey pas mı verecek? Kendi mi girecek? Görelim. Hamza Kuzey kapışması. Evet. Kuzey, Kuzey'den çıkmadı mı o?
Yok.
Adalet yerini buldu bence.
Aynen.
Kuzey'den çıktıydı bence.
Ama görmedim dedim. Sakın yapma.
Önemli, önemli değil. Adalet yerini buldu.
Aynen Mustafa. Mesela hadi. Nereye atak?
Pas verecek mi? Bak, vermeyecek bence.
Mesut. Mesut'u gör Mesut'u.
Bak Ceyhun da boş, Mesut da boş ama o bugün
Mesut Mesut. Ce Mesut Mesut.
tek gol ben atayım istiyor galiba. Hah, güzel verdi. Evet, pas güzel.
Ya
Ceyhun ya alamadı. Güzel, güzel, güzel. Devam et, devam et. Top sizde. Eline değdi. Ben de gördüm. Açıktı. Tamam, top sizde. Devam edin ya.
Tamam tamam devam devam.
Boş ver, devam edin.
At onu.
Biraz buradan tam gözükmüyor çizgi. Hadi Ceyhun, kabiliyetini göster. Evet, Ceyhun topa bastı.
Aferin lan sana orada.
Evet. Ayağına vurdun ama. Emrullah, iyi misin? Acıdı mı? Evet, topu buraya verin. Topu buraya verin. Gol değil o. Ayağına, ayağı acıdı. Ayağı acıdı ondan.
Emrullah'a verin. Evet, dakika altı. Emrullah açılsana.
Hayır. Oo.
Evet, Mesut'tan güzel bir gol.
Sol ayağım.
Aferin.
Geliyor. Geliyor kale.
Evet, iki taraftan da güzel goller geliyor. İz yaptı mı? Galiba gol. yedi beş mi oldu? İyi, aferin, iyi döndünüz hadi. Evet. Emrullah uğur getirdi hadi size. Evet. Salih. Salih. Sa- Salih'e sarı kart. Evet. Muhammed Emin'i aldık oyuna. Maalesef çocuklar. Evet, faul var. Tamam. Hadi. Ceyhun gereksiz yere aynı yerde çalım atıyor. Aynı benim özelliğim. Ben de bazen öyle yaparım. Tabii bu yanlış.
Evet, yedi altı. Evet, Ceyhun onu alamadı. Evet çocuklar, centilmenliğimizi bırakmayalım. Evet, centilmenliğimizi bırakmıyoruz. Aynı dostça maça devam. Kardeşliğe devam.
Ceyhun gibi oynuyor, yapma.
Pas güzel. Ceyhun niye öyle yaptın?
Ya bu sana küçük ne oynuyor ya? Eymen girsin onun yerine ya.
Evet.
Kuzey, Eymen de Ceyhun gir. Eymen gir. Gir gir. Yeniliyor zaten.
Beraberlik golü kaçtı. Oyuncu değişikliği var. Evet, Eymen girdi. Bugün pek canı top oynamak istemiyor ama. Evet, Kaan'dan müthiş kurtarışlar. Orada Emrullah'ı görmediği için golü kaçırdı. Yani Ceyhun'un yaptığı hatayı o da yapmış oldu zannederim. Evet, kaleci kurtardı. Merhaba. Biraz yavaş verse. Biraz yavaş versen Kuzey alacak onu bak. Evet, maç bir hayli güzelleşti. İki tarafta çekişmeli oynuyor. Evet, beraberlik golü gelecek mi bakalım. Evet. Beraberlik golü mü yoksa fark açılacak mı? Efsane oyuncu topun başında. Pas mükemmel. Bu pas kaçmamalı. Evet. Yüzde yüzlük bir gol kaçtı. Eymen hadi görelim. Evet, faul yapmadan devam. Evet. Demir kurtardı.
Efsane oyuncu geliyor. Güzel mücadele. Evet, son iki dakika. Kime değdi? Eymen bunu gole çevirecek mi? Bence ilk atakta o daha iyi olurdu. Evet, beraberlik golü geliyor gibi. Hadi. Evet, son iki dakika. Beraberlik golü mü yoksa beraberlik olursa penaltılara gidiyorsunuz. Pe- beraberlik olursa penaltılar. Evet. Batu oraya pas mı verilir Batu? Evet, Batu pes etmedi, aldı. Aferin Batu. Kaptırdığı topu aldı. Evet, kırmızı kart. Muhammed Emin dışarı. Hadi bakayım. Çünkü top gittikten sonra arkadan vuruş yaptın. Kaleci efsane kurtarış. Evet. Kanka top tamam, aynen böyle gidiyordu zaten. Aynen öyle gidiyordu. Haydi bakayım, beraberlik golü geliyor mu? Kuzey bence o, o yandan geçmeye çalışacak. Aynı hareket. Oysa iki kişi burada duruyor. Kuzey iki kişi burada bekliyor daha. Hadi bakayım. Hadi şu beraberlik golünü görmek istiyorum. Hadi. Güzeldi, güzel. Lan iki kişi aynı yerdesiniz ya.
Mustafa abi kaç dakika uzatma? Mustafa abi uzatma kaç dakika?
Hadi. Ya topu batırdınız var ya.
Mustafa abi uzatma kaç dakika?
Kanka az bir dakika. Heyecan heyecan dorukta.
Evet, iki dakika, iki dakika uzatma mı versek?
Mustafa beş dakika ver.
Mücadele, mücadele. O kadar olsun.
beş dakika ver.
Evet, iki dakika uzatma verdim. Evet. Evet. Beraberlik olursa penaltılar. Aslında gönlüm penaltılar istiyor. Kuzey batırdım Kuzey. Hadi göreyim. Hadi. Evet, doksana gol. Evet, beraberlik golüydü. <laughs> Evet, yenmiş gibi seviniyorlar. Son otuz saniye. Son otuz saniye. Evet, faul var. Avantaj. Evet, gol. Avantaj. Evet. Hala bitmedi. Devam ediyor. Son atak olabilir. Hadi son atak. Evet, maç bitti. Rakibi tebrik ediyoruz. Korner de atılsın, öyle bitsin hadi. Az bekle. Kuzey bekle. Kuzey bekle. Kaleci sen de geç. Son atak bu. Geç geç geç. Yaklaş yaklaş yaklaş. Gir lan. Herkes girsin içeri. Evet. Evet. Hadi atak bitsin. Atak bitmedi hala. Evet, korner hala. Maç, maç çok heyecanlı geçiyor. Batu yaklaş, Batu yaklaş. Ne işin var? Hadi ya. Hadi, hadi. Son atak bitmedi bir türlü.
Devam ediyor. Güzel. Atak bitmedi. Hadi. Evet, atak bitti. Kazanan rakip e, Kaan, Kaan Spor oldu. Evet. Kazanan Kaan Spor. Aferin.
Hoppa. Helal. Yoruldum.
Aferin. E, iki takımı da tebrik ediyorum. Başa baş bir mücadele oldu. Gerçekten mükemmel bir maç oldu.
Sonunda prime açtım.
Tebrikler. Çok güzel.
Sonunda prime açtım.